Merhaba çocuklar. Metin türleriyle ilgili soru çözümlerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet, yansıyan sorumuza bakalım. Bu metinde numaralanmış cümlelerle hikaye unsurları ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez diyor. Evet, birinci cümlede olay ifade edilmektedir diyor. Bakalım olay mı ifade ediliyor? Dondurucu soğukta bir an önce evime varmak için yürürken ayağımın ucunda bir cüzdan gördüm. Bir olaydan mı bahsediyor? Evet, bir olaydan bahsediyor. İkinci cümlede zaman belirtilmiştir diyor. Bakalım. Gecenin bu saatinde işçilerden biri düşürmüş olmalıydı. Gecenin bu saati zaman bildirdiğini gösteriyor. Söylenebilir mi? Evet, söylenebilir. Üçüncü cümlede mekan dile getirilmiştir diyor. Bu arka sokağı fabrikanın işçileri kullanırlardı vardiya dönüşü. Mekandan bahsediyor. Evet, mekandan bahsediyor. Söylenebilir. Dördüncü cümlede kişilerden söz edilmiştir diyor. Bakalım. Günde aralıksız dört vardiya çalışıyordu fabrika. Kişilerden mi bahsediyor? Bahsettiği bir kişiler var mı? Herhangi bahsettiği kişiler yok. Dolayısıyla cevabımız D şıkkıdır diyoruz. Bu parçada aşağıdaki metin türlerinden hangisine ait özellikler ağır basmaktadır diyor. Tezli romanın bir tehlikesi, yazarı kişiler arasındaki ilişkiyi, olayları savunulan görüş doğrultusunda zorlamasıdır. Halide Edip de bu tehlikeyi savuşturamamış. Anlıyoruz ki olaylar yazarın kafasındaki bir görüşe dile getirmek için düzenlenmiş. Bu açıdan Sinekli Bakkal iyi başlayan ama bir şeyler kanıtlama kaygısının romancılık kaygısına üstün geldiği yerde başarısını yitiren bir romandır. Metne baktığınız zaman çocuklar, Halide Edip Adıvar'ın Sinekli Bakkal adlı eseri üzerinden eleştiri yapıyor. Dolayısıyla metnimiz bir eleştiri metnidir. Halide Adı, Halide Edip Adıvar'ın eserlerini, romancılığını, tezli roman yazmasını, romancılığını değerlendiriyor çocuklar yazar. Dolayısıyla bir eleştiri metnidir.
Diğer sorumuza gelelim. Bu dizeler aşağıdaki şiir türlerinin hangisine bir örnek olabilir? Şiir türlerini tekrar hatırlayalım çocuklar. Şiir türleri, öncelikle çocuklar şiirler konularına göre sınıflandırılmışlardır ve bu şekilde de şiir türleri ortaya çıkmıştır. Şiir türlerimiz ilk olarak lirik şiirle başlayalım. Lirik şiir çocuklar içten gelen heyecanların coşkulu bir dille anlatılan şiirlerdir. Bu şiirlerde sevgi, özlem, ayrılık gibi konular işlediklerini görürüz yazarların. Epik şiirler kahramanlık, yiğitlik, savaş konularını işleyen ya da tarihsel bir olayı coşkulu bir dille anlatan şiirlerdir. Şöyle madde madde gidelim, şıklar üzerinden de anlamış olalım. Geliyoruz didaktik şiir çocuklar. Didaktik şiirde belli bir düşünceyi kabul ettirmek veya belli bir konuda öğüt bilgi vermek, ahlaki bir ders çıkarmak için yazılmış olan şiirlerdir. Öğretici şiirlerdir yani. Satirik şiirlerde toplum hayatında aksayan yönlerin, düzensizliklerin, insanların çeşitli konulardaki becerisizliklerini, zayıflıklarını anlatıldığı şiir türleridir. Bir de çocuklar pastoral şiirler var. Pastoral şiirlerde doğa güzelliklerini, orman, yayla, dağ, köy ve çoban yaşamını ve bu hayata duyulan özlemi konu alan şiirlerdir. Dramatik şiir ise çocuklar heyecan ve üzüntü veren konuların tiyatro tarzında işlenildiği şiirlerdir. Şimdi bu bilgiler ışığında bize verilen dizelerdeki şiirin türünü bulalım bakalım. Kutsal toprağı kazmakta geç kalırsan hasat zamanı çömeleri toplarsın. Bodur kalmış, tozla bulanmış başakları, cılız demetleri asık yüzle koyarsın, görenler acır haline. Dizelere baktığımız zaman çocuklar, dizeler bize hangi şiir türünden olduğunu gösteriyor? Didaktik şiir türünden olduğunu gösteriyor. Çünkü öğretici bir şiir. Hasat zamanı çömelir toplarsın diyor. Bakın, kutsal toprağı kazmakta geç kalırsan, yani zamanında yapmazsan bu işi verimini alamazsın diyor. O zaman ne öğüt vermiş oluyor? Zamanında yap işi ki ona göre karşılığını alırsın. Dolayısıyla da şiir türü nedir? Didaktik bir şiirdir. Evet. Bir diğer sorumuz. Yukarıdaki şiirin türü aşağıdakilerden hangisidir? Memleket isterim, yaşamak, sevmek gibi gönülden olsun. Olursa bir şikayet, ölümden olsun.
Evet. Baktığınız zaman dizelere hangi şiir türünde yazılmıştır çocuklar? Duygu, düşünce, özlemden bahsediyor değil mi? Bekledi, o memleketin tanımını veriyor Cahit Sıtkı Tarancı bize. Hangi tür mem- memlekete özlem duyuyor burada? Her şeyin yerli yerinde olduğu, insanların rahat, huzurlu bir yaşam sürdüğü, herhangi bir şikayet olursa, yani insanların yaşamından bir şikayetler olursa o da sadece ölümden olduğu, insanların huzurlu yaşam sürdüğü bir memlekete olan özlemini bize anlatmak istiyor Cahit Sıtkı Tarancı. Bu tarza yazılan şiirlere de çocuklar lirik şiir diyoruz biz. Evet, diğer sorumuza devam ediyoruz. Bu metinde aşağıdaki yazı türlerinden hangisine özgü nitelikler ağır basmaktadır diyor. Hadi bakalım metnimize bakalım. Bugün lisede bir konferans verdim. Öğrenciler üzerinde bir etkim oldu mu bilmiyorum. Ama hepsi de ağızlarını açmadan beni dinledi. Şiirle ilgili sözlerimi bitirmeden önce öğrencilerin sorularını yanıtladım ve görüşlerimi şöyle özetledim. Şiir, gereksiz tüm sözleri attıktan sonra geriye kalan şeydir. Evet. Metne baktığınızda çocuklar nasıl başlamış? Bugün diye başlamış çocuklar. Yine gün içerisindeki yaşadıklarını kaleme almış. Kendini yazan, anlatan kendi hakkında bir bilgi mi veriyor yazar? Hayır. Otobiyografi değil. Peki güncel bir konu üzerinden, günü gününe güncel bir konu üzerinden bilgiler mi paylaşıyor? Hayır, o zaman fıkrada değil. Başından geçen bir olayı mı anlatıyor? Üzerinden gün geçtikten sonra, günler geçtikten sonra geçmişte başından geçen bir olayı mı anlatıyor yazar? Hayır. Nasıl başlıyor yazısına? Bugün lisede bir konferans verdim diyor. O zaman günü güne yazılmış bir yazı bu. Dolayısıyla da günlük olarak cevabımızı verebiliriz. Metnimiz günlük yazı türüne örnek bir metindir. Diğer bir sorumuz gelsin. Evet.
Aşağıdakilerden hangisi mektup türünün özelliklerinden biri değildir? A. Yazan kişinin kişilik özelliklerini yansıtır. Evet, yazan kişi mektubunda kendi kişilik özelliklerini yansıtır. Belge niteliği taşır. Evet, belge niteliği taşır. Çünkü mektupta yazılan bilgiler tek tek anlatılanlar bir kanıt gibidir. Anlatımı doğal ve içtendir. Evet, anlatımı doğal ve içtendir mektupların. Öğretme amacı ağırlıktadır. Mektupların herhangi bir öğretme amacıyla yazıldığını söyleyemeyiz çocuklar. Dolayısıyla cevabımız D şıkkıdır. Tabii ki şöyle aklınızdan geçebilir, öğretmen mektuplardan birçok şey de bazen okuduğumuz zaman aklımızda kalıyor, bize bilgi veriyor. Ama çocuklar tabii ki her okuduğumuz yazıdan bir şeyler öğreniriz. Bize bir ışık tutar belki, zihnimizde bir şeyler canlandırır ama amaç olarak bu amaç güdülerek yazılmaz bu yazılar. Bize D şıkkında verilen budur çocuklar. Öğretme amacı ağırlıktadır diyor. Mektupların amacı öğretmek değildir. Bu amaç güdülerek yazılmaz. Diğer sorumuza bakıyoruz. Aşağıdakilerin hangisinde masalla ilgili bir bilgi yanlışı vardır diyor. Kahramanlar genellikle doğaüstü kişilerdir. Evet, kahramanlar genellikle doğaüstü kişilerdir. Yani günlük yaşamda karşılaşabileceğimiz e, kahramanlar, insanlar, kişiler değildir. Zaman ve yer kavramı belli değildir. Evet, zaman ve yer kavramı belli değildir. Halkın ortaklaşa ürünüdür. Evet, halkın ortaklaşa ürünüdür. Yani tüm herkese e, hitap eder. Halk, herkes kendinden bir şeyler bulabilir, bir şeyler çıkartabilir. İnançlara dayalı bir anlatım türüdür diyor. Hayır, inançlara dayalı bir anlatım türü değildir. Masallar çocuklar evrenseldir. Dolayısıyla inançlar belirli bir millete, belirli bir topluluğa hitap eden inançlara dayalı bir e, anlatım türünde olan eserler. Ama masalların böyle bir özelliği yoktur. Masallar evrenseldir, tüm insanlığa hitap eder. Dolayısıyla cevabımız D şıkkıdır.
Evet, yukarıda tanıtılan edebi tür aşağıdakilerden hangisidir diyor. Geleneksel Türk halk tiyatrosu türlerindendir. Pişekar ve kavuklu iki temel tiptir. Pişekar ve kavuklu iki temel tiptir. Doğaçlama oynanır, seçili bir söyleşi hakimdir, dekor yoktur, yalnızca ortada bir paravan vardır. Evet çocuklar, bilgilerini verdiği pişekar ve kavuklu gibi temel iki tipin olması, doğaçlama olarak oynanması, yani önceden bir hazırlık olmaması, Pişekar ve Kavuklu adlı oyuncuların o anda doğaçlama olarak aklına geldiği şekilde oynaması, ağzına gelen şekilde tabii ki belirli bir kurallar dahilinde, aklına geldiği şekilde oyunu oynaması ve herhangi bir dekor olmadan sadece bir paravan önünde oyunlarını gerçekleştirdikleri bir türdür. Bahsettikleri bu halk tiyatrosu türü çocuklar orta oyununa aittir. Karagöz, biliyorsunuz Karagöz ve Hacivat oyunu zaten oradaki tipler bellidir. Pişekar ve Kavuklu yoktur. Karagöz ve Hacivat'tır bu oyundaki, Karagöz Hacivat oyundaki temel tipler. Yine Meddah'a geldiğiniz zaman çocuklar, Meddah da bir orta oyunudur. Tek kişilik oynanan bir oyundur. Meddah bir kişidir. Ee, herhangi bir aksesuarı yoktur. Sadece sopası ve mendili vardır. Yine e, Pişekar ve Kavuklu gibi temel bir iki tipten bahsediyor demesi yine bize meddah olmadığını gösterir. Çünkü tekrar söylüyorum, meddah tek kişilik bir oyundur. Ortada e, seyirci önünde tek aksesuarıyla, sopası ve mendiliyle, iki aksesuarı vardır. Hatta bazen sopasıyla yoktur. Mendili sadece e, aksesuarıdır. Oynanan bir tiyatro oyunudur. Pandomim de çocuklar, pandomim de sözsüz tiyatro oyunudur. Yani sadece jest ve mimiklerle gerçekleşilen, herhangi bir konuşma olmadan sessiz bir şekilde canlandırılan bir oyundur. Dolayısıyla Pişekar ve Kavuklu iki temel tipin olması, doğaçlama olması, bir paravan önünde oynanması bize orta oyunu gösteriyor. Orta oyunu tarif ediyor. Diğer sorumuza bakalım. Bu parça hangi metin türünden alınmış olabilir diyor. Pırıl pırıl gölge gölge orman patikaları, pürlü maviliğin derinliğine uzanmış bir gökte salına salına dolaşan ak bulutlar, katır tırnaklarıyla renkli, serçelerle sesli, ıtırlarla kokulu yamaçlar, çınarlı, kavaklı düzlükler boyunca tepeler, kuyu başlarında yüksek, yükseklerde, yol kenarlarında, taraçalarda, han içlerinde, kale diplerinde sofralar. Baktığınız zaman çocuklar bu anlatım sizi neye yönlendiriyor?
Bu bir gezi yazısı değil mi? Bir yeri anlatıyor, bir yeri betimliyor. Dolayısıyla cevabımız C şıkkıdır diyoruz. Evet, yeni bir sorumuza devam ediyoruz. Yeni sorumuz gelsin. Yukarıda özellikler üzerinde durulan metin türü aşağıdakilerden hangisidir diyor. Olağanüstü olayların anlatıldığı anlatı türüdür. Kahramanları da olağanüstü niteliklere sahiptir. Söyleyenleri belli değildir. Olaylar meçhul bir zaman ve mekanda geçer diyor. Şimdi tiyatro orta bir oyundur. Ee, orta bir mekanda gerçekleşir. Tiyatro yazarı da bellidir. Bu verilen tanımda tiyatro ile bir alakası olmadığını görüyoruz. Olağanüstü olayların anlatıldığı anlatı türüdür, anlatı türüdür diyor. Olağanüstülükler öykü ve romanlarda yoktur. Öykü ve romanda ne vardır? Yaşanmış ya da yaşanması mümkün olan olayların anlatıldığı yazı türleridir. O zaman diyoruz ki olağanüstü olayların anlatıldığı, kahramanların olağanüstü niteliklerin olduğu, söyleyeni belli olmayan, olayları meçhul zaman ve mekanda geçen yazı türü masaldır. Evet, diğer sorumuz gelsin. Bu metin aşağıdaki yazı türlerinin hangisinden alınmış olabilir? Memduh Şevket Esendal'ın hikayeleri ilk bakışta kolayca yazılıverilmiş izlenim uyandırır. Oysa çok titiz bir yazardır Esendal. Bazen hikayesine vereceği adı günlerce arardı. Hikayelerindeki kolayca yazılıverme izlenimi bu özenli çalışmanın sonucudur diyor. Evet. Metne baktığınız zaman çocuklar Memduh, Şe- Memduh Şevket Esendal'ın hikayelerini değerlendirdiğini, hikayelerini yazarken nasıl yazdığını ve e, bu hikayelerindeki kolayca yazılmış izleniminin nasıl ortaya çıktığı hakkında bir yorum geliştiriyor, bir değerlendirme yapıyor çocuklar. Dolayısıyla da bu metin bir eleştiri metnidir. Tekrar hatırlatalım. Eleştiri çocuklar sadece olumsuz olarak yapılmaz. Eleştiri olumlu ve olumsuz eleştiri olmak üzere ikiye ayrılır. Gördüğünüz gibi de bize verilen metin bir olumlu eleştiri örneğidir.
Bu parça aşağıdaki metin türlerinin hangisinden alınmış olabilir diyor. Dün akşam gün batımı hiç görmediğim bir güzellikteydi. Pembe turuncu bir buğu vardı gökte. Hele mavnaların geçtiği Seine üzerinde gök öyle bir göründü ki Grenelle Köprüsü'nde ürperdim. Evet çocuklar, anlatıma baktığınız zaman bir biyografi olamaz. Bir anı. Buradaki çocuklar bu, bu arada dün akşam değil de bu akşam olması lazım. Evet. Bu akşam gün batımı hiç görmediğim bir güzellikteydi şeklinde. Baktığınız zaman bu akşam kelimesini kullanması çocuklar ve anlatımındaki yaşandığı durumları anlatması bize bu yazının bir günlükten alınmış olacağını gösteriyor. Biyografi olamaz çünkü herhangi bir e, kişinin yaşamı, hayatı anlatılmıyor. Anı olamaz çünkü başından geçen bir olaya şahitlik ettiği bir olaya, geçmişte yaşadığı bir olayı kaleme almıyor. Çünkü bu akşam, bu akşam diyor. Deneme olamaz çünkü e, herhangi bir konu üzerindeki görüş ve düşüncelerini yazar vermiyor. Dolayısıyla da cevabımız A şıkkı, yani bu metin bir günlüktür. Devam ediyorum. Bu metin aşağıdaki düz yazı türlerinin hangisine örnek olabilir? Bütün gün evde oturduktan sonra akşamüstleri nefesim tıkanır gibi olur. Kendimi sokağa zor atardım. Annem arkamdan seslenirdi. Oğlum, bu kıyafetle nereye gidiyorsun? Zira çok defa çıplak ayaklarımla terliklerimi geçirip çizgili pijamamla dışarı fırladığım olurdu. Evet, bir kişinin yaşamı, yaşamını mı anlatıyor? Hayır. Günü gününe yazılmış bir metin mi? Hayır. Herhangi bir e, yazarın herhangi bir konu üzerinde özel görüş ve düşüncesi mi bildiriliyor? Hayır. Bir çocuğun annesiyle arasında geçen bir anısını geçmişe dair, geçmişte yaşadığı anılarından kaleme almış, geçmişte yaşadığı bir anısını kaleme almış. Dolayısıyla tabii ki cevabımız D şıkkı, yani bu bir anıdır diyoruz çocuklar.
Bu parça aşağıdaki metin türlerinin hangisinden alınmış olabilir diyor. Evet, yine ikinci sorumuza baktığımız zaman yansıyan ikinci sorumuzda ben genç sanatçıların özenti sözcüğünden bu kadar çok ürkmelerini anlayamıyorum. Sanat alanında her başlangıç bir özentinin itişiyle olur. İş sonuna kadar bu özentinin tutsağı olmamakta. Evet, güzel bir yazı çocuklar. Tekrar okumak istiyorum. Ben genç sanatçıların özenti sözcüğünden bu kadar çok ürkmelerini anlayamıyorum. Sanat alanında her başlangıç bir özentinin itişiyle olur. İş sonuna kadar bu özentinin tutsağı olmamakta. Yani başlangıçta birilerine, kendilerine örnek alarak başlama güzel bir şey ama devamında o kişileri tutsağından kurtulmak, kendi benliğini oluşturmak, kendi yolunda, kendi görüşlerinin yolunda, izinde gitmek, kendi çizgisinde gitmek esastır. Doğru olan budur demek istiyor yazımız. Güzel bir yazı. Peki hangi metin türünden alınmış olabilir çocuklar? Bakın ben, ben gibi kelimelere sıkça başvurmuş. Yani benli bir anlatım söz konusu. O zaman böyle yazılan yazılar bize neye örnek oluşturuyordu? Deneme yazılarına örnek oluşturuyordu çocuklar. Diğer bir sorumuz gelsin. Evet, bu parça aşağıdaki metin türlerinin hangisinden alınmış olabilir? Yıllardır insanı gürültüden, sokaktan koparıp kendi derinliklerine götüren şiirler pek görülmüyor. Düşle gerçeğin birleştiği, acının bile lezzet olduğu yerlere götüren şiirleri arıyorum ben. O şiirler ki içime birer kor gibi düşer, her okuyuşumda beni ayrı bir limana atardı. Geceler boyu süren yolculuklara çıkardım onlarla. Evet, gördüğünüz gibi bakın yine benli bir anlatım var. Kendi duygu ve düşüncelerini okuyucuya yansıtıp kendi düşüncesini benimsetmek düşüncesi var. Bakın arıyorum ben, çıkardım. Bakın bu kelimeler yer alması bile bize neyi gösteriyor? Bu yazının bir deneme yazısı olduğunu gösteriyor. Herhangi bir yaşanmış ya da yaşanması mümkün bir olay üzerinden mi anlatım var? Hayır. Günü gününe yazılan bir yazı mı? Hayır. Bir kişinin başından geçen bir olay mı kaleme alınmış? Yani yazar başından geçen bir olayı mı kaleme almış? Hayır. Gördüğünüz gibi bu bir düşünce yazılarından deneme yazısıdır çocuklar.
Evet, yeni sorumuz geldi. Bu cümlede boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi getirilebilir diyor. Halkın duygu ve düşünce ve hayal dünyasının ürünü olan ağızdan ağıza dolaşan inançları, gelenek ve görenekleri konu alan hikayelerdir diyor. Şimdi halkın duygu, düşünce ve hayal dünyasının ürünü olan diyor. Hayal dünyasının ürünü olması bir kere bize çocuklar bunun bir roman olmadığını gösterir. Çünkü hayalde yaşanmış ya da yaşanması mümkün olaylar. Ağızdan ağıza dolaşan inançları diyor. İnançlara yer vermesi, gelenek ve göreneklere konu alması bize neye götürüyor çocuklar? Bir kere sahnede canlandırmak için oynanan bir oyun olmadığından olmadığı ya da olduğunu dair bir cümle var mı? Yok. O zaman bu da tiyatro ve orta oyunu olmadığını da gösteriyor. Ama hayal dünyası, tekrar söylüyorum, hayal dünyası ürünü olması, ağızdan ağıza dolaşarak inançları, gelenek ve görenekleri konu olması bize neyi gösteriyor bu tanımın? Bir efsane tanımı olduğunu gösteriyor. Evet. Son sorumuz geldi. Hemen birlikte sorumuzu değerlendirelim. Numaralanmış cümlelerde aşağıdaki metin türlerinden hangisiyle ilgili bir bilgi verilmemiştir diyor. Herhangi bir konuda bilgi vermek veya bir gerçeği savunmak için yazılan yazılardır. Herhangi bir konuda bilgi vermek, bir gerçeği savunmak söz konusu ise o zaman diyeceğiz ki bu makaleye ait bir özelliktir. Peki, iki numarada ne diyor bakalım? Bir yazarın gündelik olaylarla ilgili kişisel görüş ve düşüncelerini ilgi çekici bir üslupla hiçbir kanıtlama gereği duymadan anlattığı yazılardır diyor. Çocuklar gündelik olaylarla ilgili kişisel görüşler bildiriliyorsa o zaman bu bir köşe yazısıdır. Köşe yazısına ait bir tanımdır.
üç numarada verilen bilgiye bakalım. Hayal ürünü olağanüstü olayların yer ve zaman bildirmeden anlatıldığı yazı, yaz, yazıldığı sözlü bir edebiyat ürünüdür diyor. Hayal ürünü olağanüstülüklerin olması çocuklar bize neyi gösteriyor? Bu bilginin bir masala ait olduğunu gösteriyor. Evet, gördüğümüz gibi makalemize ait bir bilgi var, köşe yazısına ait bir bilgimiz var, masala ait bir bilgimiz var. Fakat denemeye ait bir bilgi yok. Deneme neydi? Bir yazarın herhangi bir konu üzerinde özel görüş ve düşüncelerini iddiasız, kesin sonuçlara varmaksızın anlattığı yazılardı. Herhangi denemelerde herhangi bir konu sınırlaması yoktu. Yazarın anlattıklarını kanıtlama kaygısı yoktu. Yine anlatılanlar kesin bir sonuca bağlama kaygısı gütmezdi yazar. Alabildiğinde kişisellik ve kendine özgülük denemelerde oldukça göze çarpan bir özellikti. Benli bir anlatım vardı. Yani deneme yazarı kendisiyle konuşuyormuş gibi yazısını kaleme alırdı. alırdı. Yani cevabımız A şıkkıdır diyoruz. Evet, bugünlük bu kadar çocuklar. Önümüzdeki hafta yeni bir konuyla görüşmek üzere. Hoşça kalın.